Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza iç parazit uygulaması yapacağız. İlacımızın ismi Care dört Birds Wormix. Evet arkadaşlar, bunları muhabbet kuşlarımıza uygulayacağız. Akşamdan bütün sulukları önlerinden aldım. Görmüş olduğunuz gibi muhabbet kuşlarımızı altı yedi saat susuz bıraktık. E, susuz bırakmamızdaki amaç muhabbet kuşlarımız ilaçlı suyu, Wormix ilaçlı suyunu kana kana doya doya içsinler diye. Yani bu bir bağırsak kurtlarına karşı, bağırsak e, parazitlerine karşı önlem amaçlı etkili bir ilaçtır arkadaşlar. İki senedir kullanmış olduğum ilaç Wormix, kaliteli bir ürün. Biliyorsunuz zaten bu sene profesyonel tarzda kaliteli ürünler kullanmaya başladık. Bunlar hep muhabbet kuşları ilaçları. Kuşlar için, kanatlar için özel üretilmiş ilaçlar. Eczanede satılan ilaçlar da var. Andazol, Citrax. Onları da alıp uygulayabilirsiniz. Tavsiye eder misiniz diye soracak olursanız, yani ben daha önceden kullandım ama e, bu andan itibaren muhabbet kuşlarımıza hep kuş ilaçları vermeye çalışıyorum. Yani belki sizin evde bir tane kuşunuz vardır, iki tane kuşunuz vardır. Andazol veyahut da Citrax alıp onu da muhabbet kuşlarına verebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir suluk içerisine üç dört damla damlatmanız yeterli olacak Andazol şurubu. Arkadaşlar akşamdan suları aldığımı söylemiştim. Sulukların hepsini çamaşır suyun içerisine koydum. Dezenfektan olsun diye. Yani suluklarımız da temiz. Suluklarımızı da yıkadık. Şu an muhabbet kuşlarımıza bir litre içme suyu hazırladık. bir litre içme suyuna iki buçuk gram Wormix koyacağız. Kendi içinde ölçeği var. Onu bir size göstereyim. Evet arkadaşlar, yine e, bildiğimiz, yabancı olmadığımız bir ölçek. Fungi Soap'ta kullanmıştık. Onun ölçeğiyle aynısı. Bu beş gram. Şu da bir gram arkadaşlar. Yani şu ölçeğimizin e, yarısı kadar muhabbet kuşlarımıza vereceğiz. Yarısı da şöyle arkadaşlar. Bunu e, katıyoruz. Az bir şey daha katalım. Evet, dediğimiz gibi akşamdan sulukların önlerinden aldık. Muhabbet kuşlarımıza bugün Wormix iç parazit uygulaması yapacağız. İç parazit nasıl oluşur? E, muhabbet kuşlarımızın tozlu yemlerinden, muhabbet kuşlarına vermiş olduğumuz mamalardan, bayatlayan mamalardan, mantar oluşturan mamalardan E, kursakta birikir. E, birikme sonucunda muhabbet kuşlarımızın e, bağırsaklarında parazit oluşur arkadaşlar. İç parazit, kurtlar oluşur. Kurtları nasıl anlarız? Kakası ince uzun olduğunda kurt olduğunu anlarız arkadaşlar. Genelde hayvan kabarık durur. Yem yer ama e, zayıflamaya falan girer. Hatta iç parazit uygulaması yapmazsak, ilaçlarını önlemini almazsak hayvan e, kurumaya kadar gidebilir arkadaşlar. Bakın e, şurada bir yavrumuz var. Babamız besliyor bunu. üç dört gündür ben elle besleme takviyesi de bulunmuyorum. Yani dişi, büyük ihtimal dişi, babamız ağzına yem kusuyor. Yani bu bir iki gün sonra ya da bir hafta sonra bunu almam lazım önden. Baba çiftleşmek istiyor çünkü. Muhabbet kuşlarında akrabalık bağı yoktur bildiğiniz üzere. Dişi olduğu için çiftleşmeye çalışıyor. Yani ben de babası beslesin diye almıyorum şu an. Evet arkadaşlar, ilacımızı koyduk. Biraz sonra ilaçlarımızı muhabbet kuşlarımıza servis edeceğiz. Arkadaşlar bir litre içme suyunu suluklara paylaştırdık. Yine yeteri kadar koyduk zaten. Yani illaki yine sular artıyor. Hepsini birden bitiremiyorlar. Benim on altı takım kuşum var. Yani kırk beş tane yakın kuş var. bir litre içme suyu yetiyor arkadaşlar. Bizim kümesimize yetiyor. İlaçlı suyu ona göre uygulama yapın arkadaşlar. Yani ben hepsini tam doldurmadım. Bazıları bunları salma kafese koyacağım. Ondan dolayı biraz çok koyduk. Diğerleri e, kapağı az bir şey geçiyor zaten, bakın. Seviyesine bakın. Arkadaşlar akşamdan sulukları aldığımız zaman e, gaga taşı, kumları, e, kalam, kalamar kemiğini de almada almanız da öneriliyor diyor ama ben almadım arkadaşlar. Uğraşmadım çünkü. E, sadece suların önlerinden aldım. Biraz sonra tekrardan ilaçlı suyumuzu önlerine vereceğiz. Arkadaşlar bu kuşumuz rahatsız. E, birkaç gündür böyle yani durgun bir vaziyette, kanatlarını falan titriyor. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Kerataya nazar değdi galiba. Maşallahınızı esirgemeyin dostlar. İlaçlı suyumuzu şimdi muhabbet kuşlarına vereceğiz. Arkadaşlar bazı kuşlarımız hemen suya yapıştı. Keratalar susamışlar. Bakın kana kana su içiyorlar. Yani bu uygulamayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Hani sakın düşünmeyin ki muhabbet kuşlarımızı aç bırakıyoruz, susuz bırakıyoruz. Akşamdan yemlerini, kalamar kemiğini, kumlarını, gaga taşlarını, sulukları almanız önerilir. Ama ben sadece sularını önlerinden aldım arkadaşlar. Yani ben bu şekilde uyguluyorum. Bir sene, iki sene de bu şekilde yapıyorum. Artık e, takdiri ilahi sizin, nasıl uygulamak isterseniz o şekilde uygularsınız. Arkadaşlar Wormix ile Muhabbet Kuşları Kür uygulamasının üçüncü videosunu çekmiş bulunmaktayız. Yani kür uygulamasının üçüncü videosu bu. Wormix iç parazit. İç parazit uygulamasını kuşlarınıza ilk defa yapıyorsanız Wormix veriyorsanız iki gün Wormix vereceksiniz üst üste. Yani sabah verip akşam alacaksınız. Tekrardan hazır su, içme suyu ile ilaç karıştıracaksınız. Ertesi gün akşamına tekrardan alacaksınız. İki gün ilaçlı su vermiş olacaksınız. İki gün taze taze ilaçlı su vermiş olacaksınız. on gün sonra tekrardan muhabbet kuşlarına bir kez daha iç parazit ilacı vermeniz lazım. Çünkü ilk defa verdiğiniz zaman muhabbet kuşlarının e, kurtları falan öldürüyor. Bu kurtlar larva bırakıyor, yumurta bırakıyor. Bu yumurta da on gün içerisinde oluşum gösteriyor, büyüyor. Yani bir on gün sonra geçmemizdeki sebep budur arkadaşlar. Kökten bir çözüm olarak e, muhabbet kuşlarının bağırsaklarını temizlemiş oluyoruz. İlaçlı sudan sonra mutlaka K vitamini öneriliyor. Ben multivitamin veriyorum. Gervit multivitamin vereceğiz. Amino asit destekleyici var. B T A Aminfort. B T A Aminfort onlardan vereceğiz. Hatta isterseniz şöyle bir yine kısa bir bilgi olarak sizlere gösterelim. Evet, yani ilaçlarımız çok arkadaşlar. Muhabbet kuşlarına bakıyoruz. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz. İlaçlı suyumuzdan sonra iki gün, bir gün Gervit multivitamin, bir günde B T Aminfort, yani bir iki gün, yani toplamda üç gün falan verebilirim belki, duruma göre değişir. Bir günde probiyotik verip muhabbet kuşlarımızı eşe atmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlaçlı sudan sonra muhabbet kuşlarımızı eşe atacağız. Artık yavaş yavaş üretim sezonuna başlayacağız arkadaşlar. Yani eşe atar atmaz zaten çiftleşecek diye bir olay yok. Yine bekleyeceğiz. Bir hafta iki hafta bekleme, alışma süreci olacak. Muhabbet kuşlarımız eşlerine alışacaklar. O yüzden dolayı üç dört gün içerisinde muhabbet kuşlarımızı eşe atmayı düşünüyorum. Bebeklerimize bakın, Japones bebekler aşağı atlamışlar annelerinin yanına. Akşam e, yuvalıkların içine koyduyduk. E, yine atlamışlar aşağıya. Onları birazdan alıp yine yuvanın içine koyacağız. Çünkü daha yeme düşmediler bu keratalar. Bunların vakitleri var. E, bir iki hafta, yani bir hafta falan var galiba daha. Alt tarafta da var yine yavrularımız. E, üç tane yavrumuz var burada bakın. Onlar da yatıyor bıdırıklar. Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Muhabbet kuşlarımıza gerçekten elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz. Yani artık bu saatten sonra vitamin takviyesi yapacağız. Vitamin destekleyeceğiz. İlaçlı suyumuz bitsin. İki gün ilaçlı su vereceğiz. Ertesinden e, muhabbet kuşlarına vitaminli, amino asit, multivitamin, E vitamini, Taubenfit E elli vereceğiz. Muhabbet kuşlarımızı üretime, sezona yavaş yavaş eşe atacağız. Muhabbet kuşlarında iç parazit uygulaması. Ben kür adı altında anlattım bu olayı.
üç tane video çektik. Mettole'min özel Ford birinci video. İkinci videomuz Fungistop. İsterseniz şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar Mettole'min Ford özel karışım bu. üç gün verdik bunu. Bu kür uygulamasının birincisi. Birinci videomuz bu. İkinci videomuz Fungistop. Kursak mantarı, iç mantar için Fungistop. İkinci kür uygulaması budur. Üçüncü kür uygulaması da iç parazit Wormix. Kürümüzün üçüncü videosu da, son videosu da bu. Bu da bittikten sonra dediğimiz gibi muhabbet kuşlarımıza vitamin takviyesi, probiyotik takviyesi bunları yapacağız. Muhabbet kuşlarını eşatacağız yavaş yavaş. Yavaş yavaş zaten tüyden de çıkıyor keratalar. Yani eskisi kadar tüy oluşumu yok. Tüyden çıkmış keratalar. Ee, bu kuşa bir an önce bir şeyler yapmam lazım. Ee, kurslarına bakacağım. Elle mama yemezse elle maması takviyesi yapacağız. Buna mama yapıp vermem lazım. Kuşun durumu iyi değil. Yani gerçekten bir sıkıntısı var ama anlamadım. Biraz sonra ona bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.